Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün de yukarıya çıktık dedik bir video yapalım. Manzaramız çok güzel. Sizinle paylaşmak istedim. Keçilerimiz yayılıyor gene. Az önce çaparımıza üç tane köpek saldırdı. Çok şükür bir yarası yok. İyice baktım sağına soluna. Şu anda çok çekingen tavırlar sergiliyor. Artık utanıyor mu desem. Ne yapsam öyle sanki birazcık şey oldu gibi. Ama üç tane köpek sonuçta nasıl baş etsin ki? Bir de tam yaşına falan girmemiş. Büyük değil yani o. Üçü birlikte saldırınca aşağıda olduklarından da yetişemedim ayırmak için. Ayazımız da yatıyor gene. Burada da Max var gene. Şöyle keçilerimizi de biraz göstereyim size. Dün de video yapmıştım. Ama bugün yukarılara çıkınca gene bir video yapayım dedim. Sizinle paylaşmak istedim. Normalde ormanın içindeydik. Bu tarafa doğru geldiler. Yukarıya doğru çıkınca dedik, bıraktık, ellemedik biz de. Yaysınlar istedik. Hani çok da şey değil, kuru biraz da ortalık. Ama gene de ufaktan yayılıyorlar. Hem bize spor olsun dedik. Biraz nefesimizi alırsın, ayaklarımız açılsın maksat. Şimşek keyfinde. Az önce yatıyordu o, yeni kalktı.
Yine yattı Şimşek. Karnı tok. Bugün köpek maması vardı köpeklerimizin. Onları yemiş. Hani karnı tok bayağı. Sabah baktığımda onun ağzını nasıl açmayı becerdiyse ağzını açmış ve içindekileri bir güzel yemiş. Yani bayağı yemişti içinden. O da uzaktaydı, yetişemeyeceği yerdeydi. Nasıl becerdi bilmiyorum ama açmış yani, yemiş sonuçta. O yüzden karnı tok takılıyor. Keyfi de yerinde bugün. Götürdü mamaları. Bu da keçi köpek mamasını neden yer arkadaşlar? Şimşek dön oğlum yukarı. Dön. Dön yukarı. Kendine kaşıyor. Ağaçlarda. Elim biraz titriyor, kusura bakmayın, videoyu titretiyorum ama elim titrediğinden dolayı oluyor. Şu an kendisini kaşıyor. Çık Şimşek yukarı. Hadi oğlum. Yukarı. Yukarı. Uçuruma değil, yukarı kenara.
Sanırım iyi doydular. Şimşeğimiz yattı gene. Gene yine. Yine miydi gene miydi? Türkçeyi unuttuk. Orada yatıyor. Zümrüt de yatıyor. Çapar kızımız. İyi yayıldılar burada. Bayağı durdular. Gölgelikte olduğu için zaten. Max ile Gülnaz da şu karşıda geziyorlardı. Şimdi aşağılara doğru indiler. Sanırım birazdan gelirler onlar da. Şimdi şu tarafa doğru götüreceğiz. Biraz daha. Bir ortalığı tanıyalım dedik. Daha ilk defa çıkıyoruz buralara. Birazcık bakalım bakalım ortalıkta ne var. Etrafta neler var diye bir görelim istedik. Bak. Şimşek Ayaz'ı eziyordu az kalsın. <coughs> Şöyle biraz yukarılara göstereyim size. Şöyle çıkalım biraz yukarılara bakalım bakalım neler varmış.
Yoruldum biraz. Sigara da kullanıyorum. Ondan dolayı nefes sıkıntısı yaşıyoruz. Böyle işte arkadaşlar. Şimdi yedi keçiyi buralara mı çıkarttınız diyebilirsiniz belki ama hani bunlar alıştırma sonuçta. Hani birazcık alışalım. Yavaş yavaş çoğaltacağız Allah'ın izniyle. Hani bir işin çıraklığını yapmadan ustalığını yapamayız yani sonuçta. O yüzden biz de çırak olarak takılıyoruz şu anda. Çıraklığı yapmaya çalışıyoruz elimizden geldiğince. Ustalığa da inşallah kısmet olursa ileriki zamanlarda başlamayı düşünüyoruz. Zaten babam hayvanlardan anlıyor. Eskiden çok hayvan besledi. Büyük baş, küçük baş falan. Hani ondan yardım alarak yapıyorum. Ona danışarak yapıyorum. Bir gün videomda tanıştırırım sizinle. Onu da görürsünüz. Max'le Gülnaz geldiler. Karşı dağlardaydı. Geldiler ama. Max'imizin bir de ayağı ameliyat falan olmuştu eskiden. Şimdi toparlandı da yine sıkıntı var, toparlıyor. Bazen ayağı, ayağının altı deliniyor. Delik çıkıyor böyle. İşte ona tentriyot falan döküyoruz. Krem sürüyorum. Toparlanıyor, geri iyileşiyor. Belli bir zaman geçtikten sonra geri aynı oluyor. Ondan dolayı yani bu kalıcı bir hasar oldu kendisinde. Ameliyat falan oldu ama daha kötüydü normalde. Şu anda gene yürüyor yani, toparlasa da şey yapsa da yürüyor. Evet, bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kalın sağlıcakla. Görüşmek üzere.